Soralım mı efendim?
Evet, e,
Emeklilerin durumunu soruyoruz.
tamam.
Siz emekli misiniz?
Değilim. Ben Trabzon'dan geldim.
Trabzon, hoş geldiniz.
Arabistan, Arabiz, Arabizon diyoruz biz oraya artık.
Arabizon.
Evet, Arabizon'dan geldim aslında.
Arabizon'dan geliyorsunuz.
Evet. E,
Ne oldu o? Neydi o yayla? Ne? Ne yaylasıydı?
Ayder Yaylası.
Ayder yaylası. Ne oldu orası?
Arabistan oldu.
Türk esnaf var mı orada?
Uzungöl, Arabistan. Hayır, kesinlikle yok. Trabzon'un e, Trabzon'un yerli halkında da yok.
Türk esnaf kalmadı mı?
Şöyle bir sıkıntımız var. Arap şehri. E, dolarla euro ile dönen bir şehir oldu bizim şehrimiz. Her şey çok pahalı. Gençler akın akın orayı terk ediyor ya da hani Araplar çok zengin, gençler artık çok da olduğu için bizim gençlerimiz nasıl ucuz para kazanırız? Zahmet.
Şimdi orada gençler Trabzon'u terk mi ediyorlar?
Tabii ki. Yani çünkü bir yatırım,
Trabzon'dan geldim.
Size.
Yarın gidiyorum hatta.
ben de Trabzon.
Hanımefendi de Trabzon'dan gelmiş.
Öğrenciyim ben orada ama
Hmm.
Ben yerlisiyim.
bayağı sıkıntı. Biz biz bayağı sıkıntı çekiyoruz.
Trabzon Maçkalıyım.
Bizi evden atıyorlar öyle söyleyeyim.
Evet evet.
Ee,
Kiralar çok mu yükseldi?
Şimdi geçen yıl bin beş yüz iki bine tutulan apartlar bu sene on bin on beş bin değil mi?
on beş, on beş.
On, kalkınma diye bir marka, kesinlikle on
on misli yani.
Ee, şöyle bir şey var.
misli.
iki aylık Araplardan alacağımız parayı sizden on iki ay niye alalım
Evet evet
Diyorlar.
gibi bir cümle kurup atıyorlar.
kesinlikle kesinlikle kesinlikle.
E insan da bir nefis taşıyor yani, değil mi yani şimdi?
Çok sıkıntılarımız var yani yani.
Yani güya çok
Aslında yapmaması gerekiyor ama nefis taşıyor işte.
Şöyle de bir şey var.
güya çok
Hı.
Şimdi halkın, vatandaşın bin liralık evi on bin lira olmuş.
vatandaş parası
Diyor ki ben evimi niye beş bin liraya kiraya vereyim? Ben yirmi bine veririm diyor.
Yani.
Yani Trabzon gerçekten Türkiye'de ekonomi olarak çok güçlü, göç veren bir şehir oldu artık. Ama gerçekten el atılması gereken bir şehir. Çünkü bizim e, doğamız, her şeyimiz.
Şimdi Trabzon'dan gençler diyorsunuz ki göç ediyor.
Evet.
İstanbul'da geçim şartları zorlaştı, buradan tersine göç başladı. Ne oluyor? Ne olacak böyle? Nereye gidiyoruz biz?
Arayış içinde gençler şöyle, Trabzon'un şöyle bir sıkıntısı var. Orada çalışarak para kazanma diye böyle artık Arap şehri olduğu için insanlar böyle nasıl para kazanırız çalışmadan, kesinlikle.
Kolaydan.
Yani gençlerimiz ona kesinlikle.
Ona bakıyor artık.
Yani bizde artık öğrenciler dışarıdan geliyor. Çok halkımızın okuma sayısı bile düştü, buna emin olun. Çünkü ben aşağı yukarı elli yaşındayım yani. Ben de burada İstanbul'da okudum. doksan altı mezunuyum. Trabzon çok kötü gerçekten. Yani ben bir şey diyemiyorum. Yani siyasete giriyor ama yani gerçek ekonomi çok düşük yani mesela bir esnaf lokantasında üç kişilik bir aile oturup da artık yemek yiyemiyoruz yani.
Yok, siyasete girmiyor, ekonomiyi, ekonomiyi konuşuyoruz. Bir, yani şöyle demiyoruz.
O kadar kötü. Çünkü fiyatlar çok iyiydi.
Eskiden nasıldı peki? Mesela babanız, siz çocukluğunuzda, değil mi?
Ayın on gününü dışarıda yiyebiliyorduk biz. Evet, kesinlikle. Şimdi yılda iki kere.
Şimdi haftada bir yiyebilir misiniz? Ayda bir?
İmkansız bir şey. Kesinlikle.
O bile zor.
Yani hani Trabzon et şehridir biliyorsunuz, mangal başları çok meşhurdur.
Çünkü rakamlar gerçekten çok uçtu.
dört kişilik bir aile iki bin liraya kalkmıyor. E düşün, benim eşim emekli, yine emekli oldu iki ay önce. on bin lira maaş alıyor. Kızım üniversiteyi kazandı, onu getirdim. Yani Allah Bursa Uludağ Üniversitesi devlet yurdunda.
Nerede kalacak? Devlet yurdunda kalacak.
İmkanım yok yani kesinlikle onu bir...
Hmm. E, yazıldı mı yani?
Evet.
Yani Yer var yani, yurt çıktı.
Yurt çıktı. Evet.
He. İyi, kısmet, kısmetlisiniz.
Teşekkür ediyorum ben size.
Ya bulamayanlar ne olacak devlet yurdunda?
Evet, yani bakacağız işte. O imkanlara da bakmamız gerekiyor.
He?
Devlet yurdu ama oradaki imkanlara da önemli.
Bu anneler babalar ne yapacak? Evlatlarına mahcup olmayacaklar mı?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi belki üniversite sınavlarını kazandığı halde evladını okuyamayacak aileler var bu Türkiye'de.
Kesinlikle. Yani ben kızımın e, yurt parasıyla depozitosunu yatırırken hep düşündüm.
Biz bunu dile getiriyoruz.
Dedim çok büyük para değil. bin yedi yüz lira belki ama kızım hatta dedim bunu ödeyemeyen o kadar ay. Onun için çocuğunu gönderemeyen arkadaşlarımız var mesela.
Evet.
İnanın yani böyle zor.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim. Trabzon'a selam.
Ee,
Dur, önce soru ben soracağım.
e, tamam. Tamam.
Soruyu ben soracağım. Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Na, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Nerelisin?
Kazakistan'dan geliyorum.
Kazakistan'dan geliyorsun.
Evet, burada turist.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun burada?
Teşekkür ederim. Turizm. Evet, travel agency var.
Turist olarak ge- gezmeye geldin, döneceksin.
Evet, evet. Evet.
Nasıl gördün Türkiye'yi?
Ee, üç gün oldu.
Yok, güzel mi? Nasıl?
Ha, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Türkiye nasıl? Hı?
Evet, çok güzel.
Kazakistan'dan daha mı farklı?
Evet, evet.
Hı?
İstanbul çok güzel. Çok seviyorum.
Çok güzel.
Evet.
Ee, evet, e, anlatmak istediğim bir şey var mı bize söylemek Türkiye hakkında, bizlerin Türk insanı hakkında?
Ha, bilmiyorum. Ben Türkçe az biliyorum.
Yo, çok güzel biliyorsun.
Az.
Vallahi buradaki birçok insandan daha iyi biliyorsun.
Ve Türkçe, Türkçe az. Ee, burada Türkiye'de e, çok Fatih e, rayonu çok güzel. Evet. Fatih rayonunda oldum. Burada Taksim'de, Kadıköy'de, e, Sultanahmet'te oldum. Evet, Sultanahmet, Ayasofya'da çok güzel, çok seviyorum.
Sultanahmet'te. Boğaz nasıl Boğaz?
Evet, bende tur agent, evet, Bosfor, Bosfor çok güzel.
Bosforos nasıl?
<laughs> Çok güzel. Ben, e,
İstanbul için, e, İstanbul şehri için bir e, ifade kullanmak istesen dünyadaki diğer şehirlere nazaran ne dersin? Kaçıncı sıraya koyarsın İstanbul'u?
e, İstanbul Avrupa men Asya'nın centrı orada orası.
Evet, aynen birleştiriliyor.
Burada büyük şehir, e, Türkiye'nin e, yürü. Tamam, <laughs> evet. E, anla, anla.
Anladım.
<laughs> E, Avrupa men e, Türkiye'nin arasında, e, Avrupa men Asya'nın ortasında çok e, burada.
Anladım.
Evet, evet, medeniyet şehri.
Medeniyetler şehri de diyebilir miyiz? Tarih olan, doğa güzelliği olan, değil mi?
Evet, evet. Evet, evet. Burada medeniyet var, e, e, turistler var. E, e, Kapadokya'da oldum.
Ya, o, evet.
Üç bin yıl tarih var.
Evet, evet.
Evet, e, çok güzel.
Tarih olan daha çok İzmir'e git, Efes'e git, Mersin'e git.
Evet. Bu, e, Antalya, Antalya'da oldum.
Oralarda da var.
E, Kapa, Pamukkale'de, e, Konya'da oldum.
Urfa'ya, Mardin. Ha, Konya.
Çok çok seviyorum. Evet, çok güzel.
Oo, çok güzel. Gezmeye devam.
Tamam.
Tekrar bekliyoruz inşallah. Tamam.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Kazakistan'a selam.
Okey, Türkiye.
Oldu. Merhaba.
Merhaba.
Abim nasılsın, iyi misin?
Gayet iyiyim.
Ekonomik durumlar nasıl abi?
On numara beş yıldız.
Neye dayanarak söylüyorsun bunu?
Ne, gayet iyi. Yırtığı yok, söküğü yok. Geziyorum, yiyorum, içiyorum, eğleniyorum.
Yiyorsun, içiyorsun, eğleniyorsun.
Evet, ne istedim?
Ne maaş alıyorsun? Emekli misin?
dört milyon beş yüz.
dört milyon beş yüz alıyorsun. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz değil mi?
yedi bin beş yüz de üçünü askerliğe, askerliğe ödemesi yok.
Askerlik ödemesinden dolayı oraya kesiliyor. Peki bu dört bin beş yüz lirayla geçinebiliyor musun?
Niye geçinmiyorum? Her gün yüz lira etti üç bin lira. bin beş yüz lira da çay parası. Yedin, içtin, gezdin, suyu muyu.
Faturalar?
Hepsi benim.
Faturaları kim ödüyor?
Şirket.
Şirket. Ha, çalışıyorsun o zaman. Ya emekli maaşının haricinde bir gelirin mi var?
Çalışmıyorum da. Ya biraderinin oğlunun iş yerinde.
Yani onlar maddi destek yapıyorlar. E öyle geçiniyorsun yani.
Evet.
Maaştan geçinemiyorsun yani.
Ya o da olmasa yaptığım bir iş var hemşerim.
Hmm.
Danışmanım ben, danışman.
Ne danışmanısın abi?
Gül danışman.
He?
Yabancılara pasaport yok, vize işi yapıyorum, oturma işi.
Dil biliyor musun?
Biliyorum balçası.
Neyce biliyorsun?
Rusça.
Rusça biliyorsun. Kaldın mı daha önce orada?
Yok burada.
Peki. Ee, diyorsun ki ben geçiniyorum. Ekonomik durumların iyi olduğunu.
Ya çok çok iyi ya, çok çok iyi, çok.
Çok iyi. Peki gününü nasıl geçiriyorsun abi? Bana bir anlatır mısın?
Günü sabah kalkıyorum, Sultanbeyli'ne gidiyorum.
Evet.
Orada yiyorum, içiyorum.
Bedava kartım var.
O, o, orada şey var, ucuzlu yemek yer var, orada alırım.
Orada ne yiyip içiyorsun Sultanbeyli'de? Para veriyor musun?
Ya tabii veriyorum.
Para ödüyorsunuz.
Ödüyoruz.
E, indirimli. Müdürlüğün yeri indirimli.
Yok o değil, o ayrı özel bir yer. Nacioğlu diye bir firma var. Orada süper.
Senin indirimin mi var orada?
Ya yok orada ucuz, ben ıspanağı çok seviyorum. Yanına da bir salat alıyorum. O yağını dolduruyorum, sirkesini koy.
Kaç para?
kırk beş lira.
kırk beş lira çok ucuz. Öyle bir yemek burada bulamazsın yani.
Ya.
kırk beş liraya bir yemek bulamazsın.
Var var, bu arada da var. Kas, Kastamonulu bu.
Var mı? Var, var diyorsun yani.
Ha, şu arada var, biraz pahalı ama idare eder. Ha, adamına göre o yazıyor. İki tabak yemeğe beş yüz yirmi dört lira yazdı. Ben arkamda adam hanımıydı ya da hanım olur o yaşta. Böyle üzüldü, üzüldü. İkisi de aynı tabağı aldı. Ben de üzüldüm. Ya sor kardeşim, pazar artık bu zaman pazarlık zamanı. Ben her yere gidiyorum, pazarlık yapıyorum.
Hmm.
Olmazsa yemiyorum. Hadi adam kahve yetmiş beş lirayı sen sormadan oturursan yüz elli, yüz elli olmadığına dua etsin. Böyle de
Abi et yiyebiliyor musun?
kralını dün yedim.
Kralı. Dün nerede yedin?
Yine aynı o dediğim Sultanbeyli'nde.
Ona kaç para ödedin?
Ya o yüz, yüz on mu dedi, yüz yirmi mi yazdı? Bir de salata aldım, yüz elli beşti. Onu da
Yani her gün dışarıda sen ucuz yerleri biliyorsun, gidiyorsun yüz lira yemeğe verdiğini düşünelim.
biliyorum. Abi öğlen de buraya gelirsin.
Abi üç bin lira yemeğe para verirsin abi sen ayda.
La dayı öğlen de buraya gelsem burası beleş yer, şu caminin yeri.
Beleş.
Beleş diyen de raporu olana, kimsesi olmayana veriyorlar burada.
Sizden ücret almıyorlar.
Yok.
Yani o öyle rahat geçiniyorsun.
Veriyor. Ben oraya bir sefer gittim.
Ücret ödemiş olsan.
Ya ben öyle ödememiş olsam da ben şu anda kazanırım.
Mesela abi bak şurada döner satıyorlar, gördün mü bak?
Ya orayı bu, o boş ver, orayı geç.
Hiç döner falan yiyor musun? En son ne zaman döner?
Buradan döner yemem. O dönerin kralı meydan dönerden yerim Yeni Doğan'dan.
Nereden, nereden ye? Orada ne kadar döner?
yüz lira.
yüz lira.
Hem de pilav üstü.
Yiyebiliyorsun yani.
Yiyorum da pilav üstü.
Bir sıkıntı yok diyorsun yani.
Yok.
Çocuklardan mocuklardan bir yan gelir yok mu?
Ya ben almam ki, benim kızım televizyonda çalışıyor, oğlan telefon işi yapıyor, toptan işi.
Paraları var.
Araba alıp satıyor, kırk yedi yaşına gelmiş, evlenmemiş. Onu ya bana baksa da ben istemiyorum onu.
E sana bakmıyorlar mı? İstemiyorsun, dört bin beş yüz lira bana yetiyor diyorsun.
Ya o, o ben o boş, onu ben kazandığım para var işte, ben geçiniyorum.
He?
Yaşıyorum da.
Hayatını yaşıyorsun.
Tatlı dil güler yüz neşeder taş hesabını mı çalalım?
dört bin beş yüz liraya hayatımı kral gibi yaşıyorum diyorsun.
Bu zaman, bu zaman, bu zaman bu ki akıllı olan kaptan olmayan saptan.
Diyorsun.
Dedim ya, bir daha diyeyim.
Yani.
Akıllı olan kaptan olmayan saptan.
Nasıl kullanıyorsun o aklı sen? Anlat bize de bir abi biz, biz de öğrenelim yani mesela.
İdareli kullan. Baba idareli kullan.
Veya bu vatandaşlar şikayet ediyorlar mesela geçinememekten.
Ya o edi, ya
Sen dört bin beş yüz lira alıyorsun.
ya onu onu bir kenara koy.
Diyorsun kral gibiyim diyorsun. Adam yedi bin beş yüz alıyor, diyor ki geçinemiyorum.
Onu kenara koy. O onu kenara bırakıyorum.
E onlar niye geçinemiyorlar?
Akılsızlık parayla beleş olduğu için öyle konuşuyorlar işte.
Ondan dolayı mı geçinemiyorlar? Mesela diyelim ki evi ki senin evin kira değil sanırım.
Evet evet. Baba akıllı akıllı. Değil.
Değil, kira değil.
Ama ben evin kira değil ama kirada oturuyorum. yedi bin lira veriyorum.
dört bin beş yüz lira alıp yedi bin lira kirayı nasıl ödüyorsun abi?
La dayı dedim ya, danışmanlık yapıyorum. İlla kartımı da çıkarayım.
He oradan kazandığından. He oradan kazandığından ödüyorsun.
Kazanıyorum oradan. Ayda geçen orada biriyle konuştum. Şurada yani yalandan söyle. Ayda ben en az bin dolar kazanıyorum. O da ne yapar o kadar.
bin dolar kazanıyorsun. E dört bin beş yüz liraya geçiniyorum kral gibi deme baba o zaman ya.
En az. Allah Allah.
E niye dört bin beş yüz lira kral gibi geçiniyorum?
Yani sen şey geç sana.
Şimdi adam yedi bin beş yüz lira alıyor.
Dur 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 dur.
Başka bir geliri yok. O adam ne yapsın?
Sen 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 geçinmiyor musun?
He?
Sen geçinmiyor musun?
Ben geçiniyorum abi.
Ee, herkes sen, sen de anlat, ben de anlat.
Krallar gibi. Benim milyon dolarım var. Benim çantam on beş bin dolar abi. Benim bir sıkıntım yok ki.
Tamam, daha ne? Benim de yok. Daha ne istiyor o zaman? Niye kavga ediyoruz ki?
Etmiyoruz ki, konuşuyoruz. Kavga mı ediyoruz?
E o zaman, yok, sohbet, sohbet mi?
He? Yani. Diyorsun ki her şey gayet güzel.
Ya işi bileceksin, işe gitmeyeceksin.
Gidemeyenler o, yani bunlar kafanı çalıştıramadığı için mi?
Ya baba ne yapak adama, kimseye bir şey yapamıyorsun.
Ama adam çalışıyor. Şimdi genç bir adam. Evli, evi kira, iki tane çocuğu var. on biri dört yüz lira alıyor.
Ya, baba ya anlatın, yapılacak bir şey yok.
Bu adam ne yapsın abi? He?
Zaman bu zaman ki ahir.
Çalışıyor abi bu, çalışıyor adam.
Baba tamam çalışıyor ahir. Şimdi olan olaylar hepsi Amerika'nın Rus Rus çocukluğunu.
Amerika'nın Rus çocukluğundan.
Rus çocukluğunu. Yani orospu çocukluğu.
Hı, anladım. Amerika mı yapıyor diyorsun?
Kim yapıyor?
Hı?
Dolar, dolar kimin parası?
Doları kim yükseltiyor sizce?
O kendileri yapıyor. Kim yapıyor?
Kim kim yapıyor?
Amerika.
Amerika yükseltiyor.
Amerika.
Bu zamları kim yapıyor bu akaryakıta bizim Türkiye'de?
Ya o da mecburen bir ufak bir şey parlama oluyor yani.
Ufak mı? Mesela seçimden önce on dokuz yirmi lira olan şey şimdi kırk bir lira oldu.
Bana göre ufak ya. La dayı sen tamam geçen de de ben neyse o zaman Ya ondan bütün Amerika'nın puşlu.
Az az mı yani? Az mı?
Bak her şey.
Amerika mı yapıyor? Ama biz güçlü bir ülke değil miyiz yani Amerika?
Ya güçlü ülke ben sana söyleyeyim.
Hı.
Şu Kanal İstanbul biterse onların hepsinin anasına markara yağacak, ben sana söyleyeyim.
Hı. Yani Kanal İstanbul projesini destekliyorsun.
Evet.
Hı.
Ora bittiği zaman
Bir kısım ilim adamları karşı çıkıyor.
çıkıyor onların, o zaman durdur, durdurabilsinler ya.
Ee, çok ekolojik dengeyi bozar diyorlar. Ekolojik dengeyi bozar diyorlar. Araştırdı mı bunları?
Onların aklını bozuyor. Çünkü onların canı sıkılıyor ondan.
Onlar niye böyle söylüyorlar peki sizce?
Ya kıskançlıktır hemşerim biliyorum. Beni de kıskanıyorlar.
Kıskançlıktan mı?
Ben de kıskançlıkla mutluyum.
Yani. Yani Kanal İstanbul olursa Türkiye kurtulur mu?
Evet, bütün dünya oraya gelecek, para su gibi akacak, yollar geçecek.
Hı? Hı.
Geçiyor da şu anda.
Kimler gidecek oradan? Kimler yer aldı oradan?
Hı?
Oradan kimler yer aldı?
Bütün Türkiye'ye faydalanır yani.
He? Kim yer aldı o Kanal İstanbul'un çevresindeki arazileri kimler satın aldı?
Neyse sohbeti bitirelim. Ben vazgeçtim senden.
Biliyor musun ki?
Ben vazgeçtim dayı.
Kimlerin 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 satın aldığını biliyor musun? He?
Kim aldı sen söyle o zaman.
Ben sen biliyor musun? Sor, soruyorum sana.
Yok ben bilmiyorum, sen söyle.
He yani o zaman bir araştır. İnternet kullanmasını biliyor musun?
Ben araştır, benim araştırmaya ben var var.
Akıllı telefonun var mı? İnternet kullanıyor musun?
Kullanıyorum. Niye
He, akşam oradan gidince evde bak.
Yok ben işim olmaz.
Kimler kim, kimler almış?
Ben ben orada başka şeylere, müziğe bakıyorum, büzüğe bakıyorum, baktığım şeylere bakıyorum. Selam söyle babana, iyi çaksın akşam anana diyor.
Sen, peki ben sana bir şey söyleyeyim. Sen şimdi ironi mi yapıyorsun, gerçek mi söylüyorsun?
He?
İroni mi yapıyorsun, gerçek mi söylüyorsun?
Vallahi ben benim kimseyle işim yok.
Hı.
Hiç kimseyle. Tek ala mualla.
Keyfim yerinde diyorsun yani.
Selam söyle babana.
Peki, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yarın erken gel sohbet edelim.